Çekerim, burası çok güzel.
Evet. Herkese iyi akşamlar. İzmir'den 10 dağcı arkadaş. Şimdi Reşat Bey ile Hasan Beylerin evine geldik. 14.25'te uçağımız kalktı. Şu anda saat kaç bilmiyorum ama Ayşe Hanım, Ramazan Bey, Filiz. Burası kalacağımız ev. İbo, Bilgen. Evet, şu anda servis bizi getirdi.
Hiç aşağı getirir miyiz ya? Üst kat
Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuradan biraz manzara göstereyim size.
Hanımefendi hemen onu çekmeyeceksin çabuk.
Evet, Battal Hocam geldi. <laughs> Mine, Ülke abla, Reşat Bey, Nihal, Ayla abla. Şu manzaranın güzelliğine bir bakar mısınız? Şu manzaraya bak, manzaraya. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bir yerlere göster. Tamam. Yani konuşmak güzel.
Burası da bahçeleri. Burası kütük kafe. Oo. Evet, kuzine yanıyor şu anda. Ağustos'un 10'unda kuzine yanıyor.
Yani istese gelir yapar.
Burada da yemek yiyeceğiz biraz sonra. Günaydın. Ne döküyorsun?
Pekmez.
Mine sen ne yapıyorsun? Domates. Niye sessiz konuşuyorsun? <laughs> Ülke abla sen ne yapıyorsun?
Ben kabak, pardon ya, salatalık.
<laughs>
Kabaklarda kaldım.
Ayşe abla sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım? İşte bir bakıyorum her tarafı gezdim ya. Annemi hatırladım sanki.
Ya değil mi?
Annemin bahçesindeki olan her şey burada da var.
Hasan Bey kızacak bize teli açık bırakıyorsunuz diye.
Kapatalım.
Manzaramıza bakar mısın manzaramıza? Bizimkiler manzarayı bırakmış sosyal medyayla uğraşıyorlar ya.
Bu manzarada sosyal medya.
Bu manzarada yani hiç değil mi?
Yani kapatmalar haklı yani. Ne yaptığımızı biliyoruz. Değil mi? <laughs> Kapalı olsa manzara seyredecek.
Kapatın kapatın çabuk.
Söyleyelim bir daha kapatsın.
Şimdi odun nasıl yakılır öğretiyor bak Reşat Bey.
Şimdi pişi nasıl yapılır onu öğreteceğim.
Pişi nasıl yapılır da Ayla abla gösterecek.
Reşat o kütüğü de bir yani getir, ben onu oturacağım.
Şimdi burası eski tahıl ambarıymış. Eskiden buraya buğdaylarını, darılarını koyarlarmış. Şimdi burası böyle, bakalım. Böyle açıyoruz. Yerde patatesler var. Turşularını koymuşlar. Şurada yaba var, saban var. Yukarıda tırpan var. Şununla ekmek pişiriyorlarmış. Burada şunda yayık yapıyorlarmış. Şu ekmek yufka açmak için. Şunda tereyağı, peynir, elekler, kalburlar. Burayı böyle küçük bir müze haline getirmişler eski eşyalar. Şu gaz lambası, şu kantar. Burada da dereleri var. Şimdi buradan iniyor, aşağıya doğru gidelim. Evleri böyle derenin kenarında çok güzel. Onun sesiyle uyuduk akşam. Bakalım bu yol nereye çıkıyor? Şunlar ne? Ayva. Bunlar ne? Böğürtlen. Buradan öbür komşuya gidiliyor.
Sanırım bu Çoruh Nehri'ne kadar ulaşıyor galiba. Yalnız bu taşlar nasıl döşenmiş, nasıl olmuş bilemiyorum. Şuraya bakar mısınız?
İşte onların çocuklar Ağustos'ta geleceklerdi ya. Şimdi geldi.
Gelmiyorlar mı?
Aa, bu pişirici,
Haziran'da geldiler, Temmuz'da gittiler. Sonra daha
Aa.
bu yapıcı.
program değiştirdiler.
Abi uçak biletleri falan çok pahalı.
Ana daha koyar koymaz. Ay. Kabarıyor daha koyar koymaz.
Evet. Şimdi dedim yedek.
Bir kişi gelmedi.
Gördüm.
Ha. İki kişi eksik var.
Aynen.
Hatta Bey çay mı istiyorsun?
Ben alırım onları.
Altta
Koydum zaten.
Şurada bir tane
Bitti olay.
televizyonun yerine bir divan koyacak.
fazlalık var. Çayı alabilirsiniz.
Sen oradan dolduruyorsun değil mi?
Erkekler iki kişi olacaktı. He.
Oradan da doldurabilirsin.
Ama şimdi iki kişi.
Evet, Çoruh Nehri'nin kenarındayız şimdi.
Çok güzel oldu.
İşte sallanıyor. Evet Ayla abla.
Ne yapıyorsun çocuğum sen? Ha? Ne yapıyorsun? Çöp mü karıştırıyorsun? Hadi gel gidelim Karagöl'e. Hadi gel. Cennete giden yol. Dünyanın en güzel gölüne gidiyoruz şimdi, Karagöl'e.
Kapat.
Tamam.
Evet, acayip
Sağdan.
Hadi hepimiz birbirimizden
Sağdan, sağdan.
Ya şurada bebek.
Hadi gel.
Hadi gidiyoruz. Dikkat edin ama içine düşmeyin çocuklar.
Evet, şimdi gölün etrafını turluyoruz.
Ondan sonra orada farklı bir konser şey yapıyorlar. Mesela 300 milyon diyelim, 3 milyon euro ya da ne kadar euro bilmiyorum. O kadar para veriyorlar. O para
Ben çekeyim. Gel. Şunu alayım.
Eğrelti otlarının arasında.
Nasıl oluyor?
Eller havaya.
Konuşmuyoruz ki hani.
Haydi şimdi bütün eller havaya.
Evet, gölün etrafını tamamladık şimdi. Muhteşem güzeldi. Yok böyle bir güzellik.